Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle 9. sınıf kazanım kavramı testlerinden dik üçgen ve trigonometri bölümüne başlayacağız. Test numaramız 35 olacak. Bu konunun rahat anlaşılabilmesi için oynatma listelerinde bulunan dik üçgen bölümünde yaklaşık 6 derste anlattığımız Pisagor, Öklit, özel üçgenler, özel açılı üçgenler ve arkadaşlar yeni nesil sorularla beraber bu konuya hazırlanabilirsiniz. Faydası olması dileğiyle ilk sorumuza başlamış olalım. Şekildeki ABC, ACD, AD dik üçgenlerinde ABC açısı ile ACD açısı ve AD açısı eşit 90 derece. AB kenarı 3, BC kenarı 4, CD kenarı 12 ve DE kenarı 2 santimetredir. Buna göre AE kaç santimetredir? Elimizde 3 tane dik üçgen var. Ben AE'yi arıyorum. Bu dik üçgenlerden bir tanesinin 3, 4, 5 üçgeni kullandığını, ikinci üçgenimizin 5, 12, 13 üçgeni kullandığını, dolayısıyla AD uzunluğumuzun arkadaşlar 13 birim olduğunu göreceğiz. Bana sorulan x ise en son 3. üçgenin hipotenüsü olup Pisagor bağıntımıza göre ne diyoruz? X'in karesi eşittir 2'nin karesi artı 13'ün karesi olarak yazacaktır. Buradan x kare eşittir 4 artı 169 gelir. Toplarsanız x kare eşittir 173'tür. Bu durumda cevabımız kök 73 olarak bulunur. Yani cevap D şıkkıdır. İkinci soruya geldik. ABC üçgeninde AB AC eşit, BD 18, DC 12 ve AD kök 73 santimetredir. Buna göre AB kaç santimetredir? AB dediğimiz ikizkenar üçgenin bir kenarı olup AB AC eşittir. Buraları XX olarak yazıyoruz. Temel mantık olarak uzunluklarda dik üçgen kullanarak bulunur. Dik üçgen yoksa oluşturulur. Oluşturma yöntemlerinden biri de ikizkenar üçgende tepeden çizeceğiniz yüksekliğin tabanı iki eşit parçaya bölmesi ifadesidir. Taban 18 artı 12'den 30 olduğu için 15 15 paylaştırdığım zaman burada x'in bulunacağı bir dik üçgen geldi. İşte ben bu dik üçgenin yüksekliğini bulursam x'i bulabilirim. Yüksekliği de bana kök 73 olarak verilen buradaki arkadaşlar Pisagor'dan yüksekliği buldurtacak. Yüksekliği h dediğim zaman önce yüksekliği kırmızı Pisagor'dan alalım. Peki kırmızı Pisagor'un kenarları kaçtır? Şu kenarlar şöyledir. 15 15 hariç 18'den 15 çıkarsanız burası 3 kalır. O zaman ne diyeceğiz? Kök 73 hipotenüsün karesi eşittir kenarların kareleri, yani 3'ün karesi artı h'nin karesi gelecektir. Buradan 73 eşittir 9 artı h'nin karesinden 64 kalır h kareye. Yüksekliği bu durumda 8 gelir. İşte yüksekliği 8 alırsanız tabanda bizler 15 almıştık. Elimizdeki dik üçgenin arkadaşlar 8, 15, 17 üçgeni kullandığından dolayı x'in alacağı değer 17 olur deriz. Cevap B şıkkı olacaktır.
Soru 3. Şekildeki ABC üçgende BN ABC açısının açıortayıdır. BAC açısı 90 derece, AN kenarı 3 cm, NC kenarı da 4 cm'dir. Buna göre BC kaç santimetredir demiş. Açıortay tanımı olarak şunu kullanabilir. İki yöntem var. Bir orantıdır, iki de açıortay tanımıdır. Bizler iç açıortay teoremini kullanacağız. İç açıortay teoremi dediğimiz hikayemiz şudur. Açıortayı çizdiğimizde kenarlar A ve B olmak üzere tabanları X ve Y'de ikiye ayırıp A ile B arasındaki orantının X ile Y arasındaki orantı eşit olduğunu biliyoruz. O yüzden bana X ve Y diye dik üçgenin kenarları verilirse B köşesinden çizilen açıortayın tabanı 3 ve 4 diye böldüğünü, X'in Y oranı eşittir 4'ün 3'e oranı gelecektir. Buradan X eşittir 4'ün katı, Y eşittir 3'ün katı seçilebilir oran orantı konusuna göre. İşte ben X gördüğüm yere 4K, Y geldiğim yere 3K yazarak oluşan büyük dik üçgendeki Pisagor bağıntısından önce K'yı bulacağım, sonra da X hesaplayabileceğim. Hipotenüsümüz 4K olur. Hipotenüsün karesi eşittir. Kenarlarımızın 3K olduğunu görüyoruz ve 7 olduğunu görüyoruz. Kareler toplamı hipotenüsün karesine eşittir. 16K kare eşittir. 3'ün karesi 9K kare artı 7'nin karesi 49 yapacaktır. Buradan 16K kareden 9K kare çıkarsa 7K kare kalacak, eşittir 49'dan dolayı sadeleştirmelerden K kare eşittir 7, K eşittir kök 7 bulunmuş olur. Peki ben BC yani X arıyorum. Ne demiştik? 4K. O zaman X eşittir 4 kök 7 olmalı. Cevap C şıkkıdır denmeli. Soru 4. Şekildeki ABC üçgeninde BA kenarı ile AC kenarı dik, AH ile BC diktir. AB 2 kök 5 ve BH 2 kök 2 santimetredir. Buna göre AC kaç santimetre olacaktır? Dikten dik çizme durumuna bizler Öklit bağıntısı diyeceğiz. Öklit'in yükseklik ve kenar ve alan olmak üzere 3 kuralı kullanacak. Bizler kenar bağıntısını kullanacağız bu soruda. B eşittir dik kenar olsun. Tabanı P ve K diye ayırsın. O zaman dik kenar bağıntısına göre B'nin karesi eşittir P çarpı P artı K dediğimiz gölgesi ya da iz düşümü çarpı hipotenüs denebilir. En yakın çarpı en uzak şeklini ifade edebiliyoruz. O zaman arkadaşlar elimdeki şekle göre kenarımız 2 kök 5'tir. 2 kök 5'in karesi eşittir. P dediğimiz gölgesidir. 2 kök 2 olarak alınır. Çarpı P artı K dediğimizde hipotenüsün tamamıdır arkadaşım. O zaman hipotenüs tamamına BC demiş olalım. 2 kök 5'in karesi 20 eşittir. 2 kök 2 çarpı BC'den dolayı sizler BC'yi bu durumda sadeleştirmeden dolayı 10 bölü kök 2, o da 5 kök 2 olarak bulmuş olursunuz. 5 kök 2 bulunca tamamını o zaman ben geriye kalan parçayı 3 kök 2 olarak gösterebilirim. Yani buraya 3 kök 2 gelir. Bana AC'yi sormuş. O zaman bu sefer de Dik kenar kuralını x'ten kullanacağım. X'in karesi eşittir gölgesi yani 3 kök 2 çarpı hipotenüs 5 kök 2 geldiğini göreceğiz. 3 kere 5 15, kök ile kökün çarpımı 2'den dolayı burası 30 yapar. Bu durumda karesi 30 olan sayının kendisi kök 30 olarak bulunur. Cevap C şıkkıdır. Soru 5. Şekildeki ABC üçgende G noktası ağırlık merkezidir. BAC açısı 90 derecedir. CB açısı 45 derecedir. BD eşittir 15 cm, DC eşittir 9 cm'dir. Buna göre GD kaç santimetredir? 45 90 45 ikizkenar dik üçgen demektir. Ağırlık merkezi ise arkadaşım kenar ortayların kesim noktasıdır. Kenar ortayların kesim noktasını şu şekilde ifade edelim. Kenardan bir, köşeden 2 birim uzaklıkta olacaktır. Köşeye uzağız, kenara yakınız diyeceğiz arkadaşlar. K2 oranı gelir. İkinci bir detayda eğer ağırlık merkezimiz dik üçgene ait olursa kenar ortaya geçer ve muhteşem üç dediğimiz olayı da kullanmış oluruz. O zaman anlattığımız hikaye gelince ağırlık merkezinden kenar ortaya geçerse tabanımız 15 artı 9'dan da 24 olup 12 12'de ayrılıp şuradaki parçaya 3 yazarız. Kenardan bir köşeden 2 birim uzaklıkta olduğundan dolayı da ve biz buranın muhteşem üçlü gereğince 12, 12, 12 olduğunu biliyoruz. 3K eşittir 12 yazdığımızda K'yı kaç alacağız? 4 alacağız. İşte K gördüğüm yere 4 yazarız. Diğer bir detayımız da ikizkenar üçgen detayıdır. İkizkenar üçgende tepeden çizilen kenar ortayın iki kenar eşitse dik olduğunu biliyoruz ve açıortay olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla 45 90 45 üçgende kenar ortayın dik olması gerekiyor. Bu durumda köşeyi 90 alırsanız 3, 4, 5 üçgeninden GD'yi 5 cm bulursunuz. Cevap E şıkkı olacaktır. Şekildeki ABC dik üçgeninde BA kenarı ile AC kenarı dik, AH ile BC kenarı dik ve AD ile DC eşittir. AH eşittir 6 ve BH eşittir 2 santimetredir. Buna göre HD kaç santimetredir? Önce detaylara dikkat edelim. Detaylardan biri AD ile DC'nin eşit olması. Az önceki soruda da ifade ettiğimiz gibi 5. örnekte bir dik üçgende muhteşem üçlü dediğimiz kavram vardır. Hipotenüse ait kenarortay ayırdığı parçalar eşit olduğundan dolayı buradaki BD'nin de arkadaşlar eşitliğe dahil olması gerekir. Diğer bir detay, dikten dik çizme sanatına biz Öklit diyorduk. Öklit arkadaşlar yükseklik P ve K bağıntısına göre yüksekliğin karesi eşittir P çarpı K. Buradan hareketle yüksekliğim 6 olduğundan dolayı 6'nın karesi eşittir. P dediğimiz burası 2 çarpı K dediğimizde yükseklikten diğer tarafa kadar parçadır. Bu durumda K'yı bizler 36 bölü 2'den dolayı 18 bulmuş oluruz. Ben buraya 18 bulunca toplamda BC benim için arkadaşlar 20 santimetre olur.
Peki ben muhteşem 3'ten dolayı 20 santimetreyi 10, 10, 10 şeklinde paylaştırdığım zaman buraya 10 kalırsa geriye H'de kalır. H'de de arkadaşlar 8 santimetredir deriz. Cevap D şıkkı olacaktır. Ve 7. sorudayız. Bir trigonometri sorusu. Şekildeki ABC dik üçgende AB ile BC dik, AC ile BH diktir. BC eşittir 4 cm, BH eşittir 3 cm ve BAC açısı alfa derecedir. Buna göre tanjant alfa kaçtır demişiz. Alfa 90 beta diyerek alfa açısıyla beta açısının toplamı 90 alalım. B köşesi 90 olduğu için alfa açısı gelmek zorundadır buraya. O zaman ben tanjant alfa diye ifade ettiğimde tanjant alfa bir dik üçgende karşı kenar bölü komşu kenar olacağından dolayı tanjant alfa için A bölü B hikayesi yazılır. O zaman bu 3 ve 4'ün bulunduğu üçgeni belirlersem ben eğer tanjant alfa nedir diye sorduğumda alfanın karşıdaki kenar HC kenarıdır. HC bölü 3 yazabilirim. O zaman ben burayı A alırsam A'yı bulmam gerekecektir. Bu da bir dik üçgen olduğu için Pisagor demektir. Pisagor bağıntımıza göre şöyle yazabiliyoruz. Hipotenüs yani 90'ın karşısında 4'ün karesi eşittir. Kenarlar A kare artı 3'ün karesi olacaktır. 4'ün karesi 16 eşittir A kare artı 9'dan dolayı 7 eşittir A kareden A'yı bizler kök 7 bulmuş oluruz. O zaman sonuç tanjant alfa nedir sorusunda alfanın karşı kenarında A, komşu kenarında 3 vardır. Yani kök 7 bölü 3'tür. Bu sorunun cevabı A şıkkıdır. Soru 8 bana bir işlem vermiş. Bu işlemin sonucu kaçtır diye bir soru sormuş. İşlemimizde sinüs 45 var, tanjant 60 var, sinüs 30 var, kosinüs 60 var ve kotanjant 45 var. O zaman bir 30 60 90 üçgeni çizerek işlemimizi başlatalım. 30 90 60 üçgenine göre 90'ın karşısına 2 birim, 30'un karşısına 1, 60'ın karşısına kök 3 birim deriz. Bir de 45'ten bahsediyoruz. 45 90 45 üçgeninde de 1 1 kök 2 şeklinde değerler gelir mi? Gelir. Bu iki ifadeyi kurduktan sonra bana sinüs kare 45 demiş. O zaman sinüs 45 ne demektir? Sinüs 45 karşı kenar bölü hipotenüs ifadesi gelince 45'in karşısı bölü hipotenüs 1 bölü kök 2 olarak gelecektir. Yani kök 2 bölü 2 de diyebilirsiniz buna. Sonra tanjant 60 demiş. Tanjant 60 nedir sorusu cevabı. Karşı kenar bölü komşu kenardan dolayı karşımızda kök 3 var. Kök 3 bölü 1'den dolayı kök 3 gelecektir. Sinüs 30 kaçtır? Sinüs 30 karşı kenar bölü hipotenüstür. 30 derecenin karşıdaki kenar 1 olduğundan dolayı hipotenüs 2 olarak almışız. Kosinüs 60 komşu bölü hipotenüs yazacağız. 60'ın komşusu 1 ve hipotenüs 2 olduğundan da 1 bölü 2'dir.
Ve en son kotanjant 45 demişiz arkadaşlar. Kotanjant 45'te komşu bölü karşıdan dolayı komşumuz 1, karşımız 1 olduğu için 1 bölü 1'den dolayı 1 gelecektir. Bulduğumuz bu değerleri verilen denklemde yerine yazalım. Sinüs kare 45 yani 1 bölü kök 2 ya da kök 2 bölü 2'nin karesi alacağız. Ben 1 bölü kök 2'yi tercih ediyorum. Karesini alacağım. Artı tanjant 60 kök 3 karesini alacağım. Bölü sinüs 30 1 bölü 2 artı kosinüs 60 1 bölü 2 çarpı kotanjant 45 1 gelecektir. 1 bölü kök 2'nin karesi 1 bölü 2 artı kök 3'ün karesi 3 bölü 1 bölü 2 ile 1 bölü 2'yi toplarsam 1 yapacaktır. Yukarının paydasını eşitlersem 2 kere 3 6 1 ekledim. 7 gelecektir. 7 bölü 2 bu işlemin sonucudur. Cevap B şıkkıdır. Soru 9. Aşağıdaki dikdörtgen 6 eş birim kareden oluşmaktadır. ABC üçgende BAC açısı alfa derecedir. Buna göre sinüs alfa kaçtır? Birim karelerden oluştuğu için buraya 1 ve buraya 1 yazarsam köşe 90 derece olduğundan dolayı 45 90 45 üçgeni gelecektir. Özelliği ise 1 1 kök 2 katına eşit olması. Dolayısıyla ben BC kök 2 olarak seçmiş olurum. Aynı tarzda yan kenar 2 birim kareden ve dik kenar 2 birim kareden ikinci bir dik üçgen oluşturmuş oluyoruz. Aradaki yine 45 90 45'i görelim dedikten sonra biz şunu fark ediyoruz. 45 ile 45'in toplamı 90, 2 2 ve bu arkadaş 2 kök 2 gelecektir. İşte alfa buldum bu değerlere göre bir dik üçgenin açısı olacağından dolayı bir dik üçgende sinüs alfa karşı kenar bölü hipotenüs olacaktır. O zaman sinüs alfa dediğimde karşı kenarın kök 2 hipotenüsünü arkadaşlar buraya a dersem kök 2 bölü a şeklinde yazılacak mıdır? Evet. O zaman benim a'yı bulmam gerekiyor. A'yı da ben yine 1 ve 3 birim karelerini kullanarak Pisagor'dan a kare eşittir 1'in karesi artı 3'ün karesi diyerek buradan a kare eşittir 1 artı 9'dan dolayı 10. A'yı kaç alıyoruz? Kök 10 alıyoruz. O zaman bu sorunun cevabı kök 2 bölü kök 10'dur. Bunu da sadeleştirebilirsiniz. 1 bölü kök 5 olarak gelir. Eşlenikle çarparsanız kök 5 bölü 5'tir. Cevabımız A şıkkıdır. Soru 10. Şekildeki ABC üçgeninde AH ile BC diktir. BAH açısı 45 derecedir ve CAH açısı 60 derecedir. ABC alfa ve ACB beta'dır. Buna göre tanjant alfa artı sinüs beta kaçtır? 60 90 30 üçgeni ve 45 90 45 üçgeni olup 30'un karşısında bizler 1, 90'ın karşısında 2, 60'ın karşısında kök 3 yazabiliyoruz. 45 90 45'te de 1 1 kök 2 yazabiliyoruz. Bu yüzden bana sorulan tanjant alfa aslında tanjant 45'tir. Tanjant 45 karşı bölü komşudan dolayı 1 bölü 1'den 1 gelir.
Bana sorulan sinüs beta ise sinüs 30 derece olup 30 derecenin karşısının 1, hipotenüsün 2 olduğunu bildiğimizden 1 bölü 2. Bu iki değerin toplamını sorduğu için 1 ile 1 bölü 2 toplamımız yeterli olur. Payda eşitlediğiniz zaman 3 bölü 2 buluruz. Cevabımız E şıkkı olacaktır. Soru 11. Şekilde A noktasında bulunan sıcak hava balonu yer düzlemiyle 60 derece açı yaparak 20 kök 3 metre aldıktan sonra 45 derece açı yaparak 20 kök metre ve daha sonra 30 derecelik açı yaparak 20 metre daha yol alarak C noktasına geliyor. Buna göre C noktasındaki balonun yerden yüksekliği kaç metre olacaktır? 60, 45 ve 30 derece açılar var ve biz bu açıların karşısına dik çizerek işleme başlarız. 30 derecenin karşısına bir dik çizdiğim zaman 90'ın karşısı 20 ise 30'un karşısı 10 olur. Aynı şekilde 45'in karşısına dik çizdiğimizde 45, 90, 45 üçgeni gereğince kök ile çarpıldığını bildiğimiz için kenarlar 20, 20 olur. O zaman buradaki 20'nin paralel çizdiğimizden dolayı dik çiziyoruz. Buraya 20 taşındığını. Son olarak 60'ın karşısında bir dik mi çizersem 60, 90, 30 üçgen oluşturduğumdan 90'ın karşısı 20 kök 3, 30'un karşısı yarısına eşit 10 kök 3, 60'ın karşısında kök 3 ile çarpıldığı için 10 kök 3'ün kök 3 katı olarak 10 çarpı 3 gelir. O da 30 olarak bulunmuş olur. Bu 30 arkadaşlar bu kenara taşıdığımızda da dikdörtgen elde ediyoruz buralarda. Buranın 30 olup C'nin yerden yüksekliğini buradaki parçaları toplarsam bulmuş oluyorum. Toplarsanız 30, 20 10'dan dolayı 60 metre gelecektir. Bundan dolayı cevabımız E şıkkıdır diyoruz. Ve son sorumuz 12. soru. Şekilde P 5 bölü 13 virgül A ve A 1,0 noktaları birim çember üzerindedir. P O A açısı alfa derece olduğuna göre sinüs alfa kaç derecedir? Birim çember yarıçapı 1 olan çember olduğu için burayı 1 olarak aldığımda P noktasından bir dikme çizilmiş ve buranın arkadaşlar koordinat düzleminde gösterildiği için 5 bölü 13 virgül A dediğimizde apsisin 5 bölü 13 ve yüksekliğin A olduğunu biliyoruz. Buradaki dik üçgeni tarıyorum ve dışarıya bir daha çizmiş oluyorum. Diyorum ki burası 1 ve burası 5 bölü kaç arkadaşlar? 13. A'yı nasıl bulabiliriz? 1. Klasik Pisagor'dan 2. Şunu fark edersiniz. 5, 12, 13 üçgeni vardır. Paydası 13 olduğu için biz bu paydayı 13'te genişletirsek, yani çarpı 13 dersek, çarpı 13 dersek, çarpı 13 dersek, bu durumda buradan 5 geldiğini, 5, 12, 13 üçgen elde ettiğimizi, o zaman sonuç olarak A'nın 13'e bölünen bir sayı olduğundan dolayı 12 bölü 13 şeklinde yazılması gerekiyor. 5, 12, 13 üçgenin arkadaşlar 13'e bölünmüş halidir buradaki üçgenimiz. Bundan hareketle sinüs alfa nedir diye sorulduğu için sinüs alfa karşı kenar A hipotenüs 1 olduğu için A bölü 1 gelir. A'yı da bizden 12 bölü 13 olarak bildiğim için 1'e bölmek sonucu değiştirmeyeceği için cevap 12 bölü 13'tür. Yani C şıkkıdır. Evet arkadaşlar, dik üçgen ve trigonometri 1 testini bitirmiş olduk. İkinci testte görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.